Fare ile aslan. Bir gün ormanda bir aslan uyuyormuş. Minik bir fare aslanın üzerinde geziniyormuş. Aslan kızarak uyanmış. Fareyi yakalamış. Fareyi öldürmek istemiş. Fare aslana demiş ki, lütfen beni öldürme. Belki bir gün sana yardım ederim. Aslan gülmeye başlamış. Sen çok küçüksün, senin bana iyiliğin dokunamaz demiş, gülmüş. Ama aslan fareyi öldürmemiş, bırakmış. Fare çok sevinmiş. Bir gün aslan ormanın içinde gezerken tuz, tuzak aslanı yakalamış. Aslan tuzağın iç, içinde çok korkmuş. Aslan tuzağın içinden çıkmaya çalışmış, çıkamamış. Sonra fare aslanı görmüş. Fare aslanın yanına gitmiş, tuz, tuzağı kemirmiş. Aslan tuzaktan çıkmış, rahatlamış. Aslan pişman olmuş. Aslan fareye teşekkür etmiş.